Denizli'de meydana gelen klima patlamasında bir teknisyen arkadaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Klima patlamaları ile ilgili neden olur, evimdeki klimada patlar mı diye tabii korku kaynaklı bazı sorularınız var. Diesel explosion denilen bir durumdur bu. Motor patlaması diye geçer ve normal şartlarda usulüne uygun montaj yapılmış veya kullanılan hiçbir klimanın teknik olarak patlama riski yoktur. Önce bunu belirteyim. Fakat patlamalar neden oluyor dersiniz. Bunlar teknik müdahaleler esnasında olur. Bakın ekovat içerisindeki yağın bir yanma derecesi vardır. Takribi 300 santigrat derece dolayında. Sistemin içerisine dışarıdan bir oksijen girmesi durumunda soğutucu akışkanı sıkıştırmak ile havayı sıkıştırmak arasında ciddi bir fark vardır. Havayı sıkıştırdığınızda olması gerekenden çok yüksek bir sıcaklık meydana gelir ve hatta şöyle bir bilgi vereyim. O ekovat yağının yanma derecesine yakın, 300 dereceye yakın bir sıcaklık bile meydana geldiğinden dolayı sistem içi basınç yükselmesi kaynaklı patlamalar meydana geliyor. Bunlar genellikle emniyet tedbirleri alınmadan yapılan teknik müdahaleler zamanında klimaların gaz dolumları veya sistem müdahaleleri esnasında oluyor. Hatta bazı klima çalışırken kompresör hareket halindeyken sistemin dönüş borusunu açan bazı teknisyen arkadaşlarda da ne yazık ki bu tarz patlamaların geri dönüşlerini almıştık. Çok iç açıcı olmayan görseller de elimizde var. Şu an zaten canımız yanmış. Bunları paylaşmaya da gerek görmedim. Yalnız usulünce yapılmış montajların olduğu klimaları evinizde güvenle kullanabilirsiniz.